Çocuklar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Ne diyorduk parolamız? Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz çocuklar. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Sayfamızı paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bu sayfamız aktif olarak devam edecektir çocuklar. Öğretmenim reklamınızı yaptınız, sıra sizde, bizde. Tamam, sıra sizde. Hadi başlayalım bakalım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün evdeki mektepte ikinci sınıf matematik dersi yapıyoruz. ikinci sınıf matematik dersinde hangi konuyu yapıyoruz? Varlığı bir dert, yokluğu bir dert olan neyi yapıyoruz? Para, para, para. Neymiş? Paraları yapıyoruz çocuklar. Harçlıkları yapıyoruz çocuklar. Para nedir arkadaşlar? Türk lirası, kuruş gibi kavramlar paradır. Ben size para çeşitleri de getirdim. Bir de onları görelim bakalım. Eski zamanlardan para var mıydı öğretmenim? Eski zamanlarda para yoktu çocuklar. Eski zamanlarda değiş tokuş vardı. Sana buğday verdim, senden tavuk alıyorum. Sana mısır verdim, senden domates alıyorum. Takas vardı, değiş tokuş vardı. Ama şimdi paralar var. Paralar, örneğin baktığınız zaman bu para çeşitleri, eski paralarımız. Şöyle tam ekranımızı da getirtirelim. Evet, eski paralarımızdan. Ba- anneniz babanız kesin bunları görmüştür. Yine baktığınız zaman on şey, Mevlana'nın resmi var çocuklar. Bu ne kadar? beş yüzmüş arkadaşlar. beş yüz lira. Baktığımız zaman yüz lira arkadaşlar. yüz T L. Baktığımız zaman bir tane daha beş yüz. Bunları görmenizi istedim. elli bin lira. Biz bunu harcadık, hatırlıyorum ben. Burada Arap parası var bir tane. Başka ülkelerin parası. bin lira Fatih Sultan Mehmet'in resmi var arkadaşlar. Burada beş Türk lirasıymış arkadaşlar. Bunu hatırlamıyorum. Yine elli bin lira arkadaşlar. Yine bir Arap parası büyük ihtimalle yine aynı. Devam ediyoruz. Bakın çok güzel bir yirmi Türk lirasıymış. Şu anki yirmi Türk lirası değil bu. Geçmişteki. Baktığımız zaman yine yüz. Baktığımız zaman on Türk lirasıymış. Çok da güzelmiş. Atatürk de gülüyor ha. Buraya baktığımız zaman yüz. Yine yüz var. Bu beş Türk lirası galiba. Bu üç sent mi? üç sent yabancı bir ülkeninki. Yine Arap paraları. Baktığımız zaman yüz bin lira. Bundan da çok harcadım arkadaşlar. Harcadık yani daha doğrusu. Bu da yüz sent arkadaşlar. Bunun gibi örnekler. Öğretmenim ya bize ders mi anlatmaya geldiniz? Paralarınızın reklamını mı? Paralarımın reklamını değil. Sadece geç başka ülkelerin de parasının olduğunu bildirmek istedim çocuklar. Para deyince aklımıza iki çeşit para gelir. Bir kağıt para, yani bunlar kağıt para. Bir de madeni para. Seslerini duyuyorsunuz ya, az sonra göstereceğim. En büyük kağıt paramız iki yüz T L. Benim cebimde iki yüz T L olmadığı için çocuklar size iki yüz T L getiremedim. Sonraki en büyük paramız yüz T L. Baktığımız zaman Atatürk Ve Itri var. Itri. Arkadaşlar bunlar da bilgi yarışmalarına çıkıyor ha. Haberiniz olsun. yüz T L'miz bu arkadaşlar. Bundan sonra bir sonraki büyük paramız elli T L'miz yine Atatürk Mutlu. Baktığımız zaman Fatma Aliye diye birisi var. Büyük ihtimalle bir bilim kadınıdır. Bakın elli T L. Devam ediyoruz. yirmi T L arkadaşlar. Bakalım. Mimar Kemalettin'miş arkadaşlar. Bunlar e, bilgi yarışmalarında çıkacak olan sorulardan olabilir. Baktığımız zaman on T L arkadaşlar Cahit Arf. Ordinarius Profesör Cahit Arf'mış arkadaşlar. beş T L'm, kağıt beş T L'm yoktu çocuklar. Onu getiremedim size. Bunlar nedir? Kağıt paralarım. Bir de neyi paralarımız var? Bir iki tanesi düştü. Madeni paramız var. Bunların arasında madeni paralarımızın arasında en büyük olan bir T L. Sonra onun bir küçüğü olan elli kuruş. Ya öğretmenim ne alaka, bu bir T L, bu elli. bir mi büyük, elli mi büyük? Bu T L, bu kuruş. Tamam mı? Bunlar büyük abiler, bunlar küçük abiler. Yani küçük çocuklar. elli kuruş ikinci sıra, birinci T L. İkincisi elli kuruş. Sonra karşınıza yirmi beş kuruş çıkıyor arkadaşlar. Bu daha da küçük. Sonra karşınıza on kuruş çıkacak. on kuruş arkadaşlar. Sonra beş kuruş. Evet. bir kuruş da olması lazım ama bizde olmadığı için gösteremedik arkadaşlar. Büyükten küçüğe doğru bunları da sıraladık. Şimdi gelelim dersimize. Öğretmenim paraları kaldıralım. Artık ders yapalım. Hemen çocuklar. Hemen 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 hemen. Kağıt paralar adı üstünde. Zaten onları biliyorsunuz. Geldik biz madeni paralarda. Madeni paraların en büyüğü az önce gösterdiğimiz gibi bir T L. bir T L ne demek çocuklar? yüz kuruş demek. Neymiş? yüz kuruş demek. Kuruş demek yani K R. Ne demekmiş? bir T L yüz kuruş demek. Öğretmenim bu tamam. Ama siz az önce elli şeyler gösterdiniz. elliler vardı. Bakın çocuklar. Bakın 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 bakın. Bu elli. elli ne ama bu? Kuruş. T L değil. elli K R. Neymiş bu? Kuruş. Bir tane daha yapalım. elli kuruş. elli elliyi ben toplayabilirim. elli elli daha ne olur? yüz kuruş olur. Okey mi? Yes sir diyeceksiniz. Evet, ne oldu arkadaşlar? yüz kuruş. Öğretmenim bu elli T L'ler nasıl ayrılır? yirmi beşe, yirmi beş kuruşa, yirmi beş kuruş olarak ayırabilirim. elli kuruşu yine yirmi beş kuruşa, yirmi beş Kuruşa ayırabilirim. Hemen R'yi unuttunuz dersiniz büyük ihtimalle. Ayırabilirim. O zaman bir T L kaç tane yirmi beş kuruş? bir, iki, üç, dört. dört tane neymiş arkadaşlar? yirmi beş kuruşmuş. Bundan dört tanesi dört tane yirmi beş kuruş bir T L'ymiş. Başka var mı öğretmenim? Var var, daha bitmedi. Bir tane daha yapalım. Bu elli kuruşlar arkadaşlar. beşe böldüm. iki, üç, dört. Bir de şuradan bir yerden alalım. Hoppa beş. Nedir bunlar? on kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş. Devam ediyoruz. on kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş. Ha, öğretmenim bir T L kaç tane on kuruş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane on kuruş. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz kuruş yapar zaten bunlar. yüz kuruş ne demek? bir T L demek. Son olarak da on kuruş nedir arkadaşlar? iki tane beş kuruşa beş kuruştur arkadaşlar. Yani yirmi tane beş kuruş nedir? yüz kuruş yapar. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım gelelim bu işin içine girelim. Hoppa! Şimdi dersimizin içine girelim bakalım. Arkadaşlar bu para ne, neydi? bir T L'ydi. bir T L ne demek? yüz kuruş. Aynı zamanda da bir T L. Bu para nedir arkadaşlar? elli. elli daha toplayabilir misiniz ikisini? elli, elli daha elli. elli daha sıfır, sıfır daha sıfır. beş, beş daha on. Öğretmenim bu nedir? yüz kuruş. yüz kuruş ne demek aynı zamanda? yüz kuruş aynı zamanda bir T L demek. Aha, aynısı. Devam edelim. dört tane yirmi beş kuruş. Toplayalım bakalım. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Ne olur arkadaşlar dört tane yirmi beş? Yan tarafta toplayabilirsiniz. Ben topladım. yüz kuruş oldu. Aha, yine yüz kuruş. yüz kuruş ne demekti? bir T L, bir T L, bir T L demekti. Devam edelim bakalım. Burada ne var? on kuruşlar var öğretmenim. Onluk saymayı ben biliyorum ki on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Aha, bu da yüz kuruş oldu öğretmenim. yüz kuruş. yüz kuruş ne demek? Ne demek? Yine bir T L demek. Yine bir T L demek. Ya bir T L, bir T L, bir T L. Başka yok mu? Bakalım başka yok mu? Arkadaşlar üç tane yirmi beş kuruş var. Ne olur? yirmi beş. Siz toplayacaksınız tabii. elli, yetmiş beş. Ne oldu? yetmiş beş kuruş oldu. Devam edelim. Şuna bakalım. elli, elli, elli. üç tane elli. elli, yüz, yüz elli. yüz elli kuruş. yüz elli kuruş. Aha, burada bir şey var. Öğretmenim bu iki elli kuruş bir T L yapardı. yüz elli kuruş demek bir T L ne demek? elli K R, yani elli kuruş demek. bir T L elli kuruş. Okey mi? Yes. Şimdi bunu bakalım. elli, yetmiş beş, yüz. Bunları toplarsan ne olur? yüz kuruş. yüz kuruş ne demekti çocuklar? bir T L demekti. Devam edelim. Onluk kolay öğretmenim. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Ne olur? elli olur. elli ne olur? T L mi olur? Hayır çocuklar, daha T L'ye geçmedik. Daha kuruşlardayız. Kuruş. Bunlar küçük para. Size verilen paralardan sizi kandırıyorlar. yirmi beş, on daha ne olur arkadaşlar? otuz beş kuruş. Anlaştık mı? otuz beş kuruş. Şuna bakalım. bir, iki, üç, dört. elli, yüz, yüz elli, iki yüz. iki yüz kuruş. Wow, bu çok para öğretmenim. Bilgisayar alabilir miyim? He he, alırsın. Nereden iki yüz kuruşa bilgisayar alacaksın? iki yüz kuruş ne demek? iki T L demek sadece. Devam edelim. bir T L var öğretmenim burada. elli var, yirmi beş var, on var. O zaman şu kalsın. elli, yirmi beş daha ne olur? yetmiş beş. on daha ne olur? seksen beş. Bunu yazayım önce. bir T L. Nedir bu da? seksen beş K R. Tamam mı çocuklar? Bunları da siz kendiniz kağıtlara yaparsanız beni mutlu edersiniz. Tabii ailenizi de mutlu edersiniz. Ya öğretmenim hep e, madeni para yaptınız. Biz de çocukluktan alışmışız demir para diyoruz. Aslında demir değil, madeni para. Hadi burada küçük bir bilgi. Paraları mıknatıs çekmez. Dördüncü sınıfta görürsünüz. Hadi bakalım bunu sayalım öğretmenim. Öğretmenim bunlar beş T L. beş bir tane. Bu da beş artı beş. Bu da beş artı beş. Ne olur? beş, on, on beş. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Hemen niye eşittir yapıyorsun? İki tane de bir var. bir artı bir eşittir. beş, on, on beş, on altı, on yedi. Bu para ne oldu çocuklar? on yedi. on yedi T L oldu. Aa öğretmenim ya bir işaret var. Ben o işareti çok şaşırıyorum. Ne demek o? Şu mu çocuklar? Şöyle miydi? Pardon, özür dilerim. Şu, şu işaret. Hop, tekrar yapalım. Hop.
Neydi bu? T L işaretiydi. Şunu kapı silelim. Bunu sildik sildik. Görmeyin bunu ha. Bu da T L işareti. Hadi bunu yapalım bakalım çocuklar. Nedir bu? yirmi. yirmi artı yirmi artı yirmi artı beş. Toplarsam yirmi, kırk, altmış, beş daha altmış beş. Nedir çocuklar? T L. altmış beş T L. Bunu toplayalım. Hadi siz toplayabilirsiniz. Ben hızlı toplayayım. yirmi, kırk, elli ve elli beş. Ne oldu çocuklar? elli beş T L oldu. elli beş T L'yi bir de şekil yap öğretmenim, güzel olsun. elli beş nedir öğretmenim? Çuk çuk. elli beş T L. Bu Türk lirasının simgesi çocuklar. Nasıl doların, euronun simgesi olursa onlar da başka bir ülkenin para birimleri. Bunu sayalım o çocuklar. yirmi, kırk, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış iki T L, yani altmış iki işaretimizi koyduk. Devam edelim bakalım çocuklar. Bir iki tane sorulara başlayalım. Aşağıdaki paralardan değeri en büyük olanı hangisidir? Sizce yüz mü büyük, yirmi mi büyük, elli mi büyük? Tabii ki en büyük nedir? yüz T L. Bak en çok gülen en büyük para zaten. Aşağıdaki paralardan değeri en küçük olan elli, yirmi beş, beş. Tabii ki çocuklar hepsi kuruş. Hepsi kuruş olduğu için bakın buna dikkat edin. Kuruş olduğu için tabii ki en küçük bu. Devam edelim. Aha. Öğretmenim şu paraları toplayalım bakalım. Yazalım. Toplayın bakalım sizler. Durduruyorsunuz sizler. Yapıyorsunuz. Ben şimdi başlıyorum. elli, yetmiş, seksen, beş daha seksen beş. Çocuklar tek tek yazmıyorum. Zaman problemimiz var. Özür diliyorum. Sizler durdurup toplayacaksınız ama. Bunu yapalım. elli, pardon özür. yirmi, kırk, beş daha kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Ya öğretmenim bunu da yazarak yapın. Tamam yapıyor, yazıyorum o zaman. yirmi, yirmi, beş, bir, bir. Toplarsam beş, altı, yedi. Birler basamağına topladım. iki, iki daha dört. Ne oldu? kırk yedi T L oldu. Bunlar büyük paraydı. Hadi gelelim madeni paraya. Bozuk paraya. Bozuk paraymış adı da. Ha, ha. Hadi bunları toplayalım. on kuruşluklar. on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli tane on kuruşluk var. Pardon, beş tane on kuruşluk var. elli kuruş. elli beş, altmış, altmış beş. altmış beş nedir çocuklar? Kuruş. Bunu yapalım.
on, elli, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz. Aha, iki yüz kuruş. iki yüz kuruş neydi çocuklar? iki T L'ydi. Zaten şu bir T L yapar. iki tane elli kuruş. dört tane de yirmi beş kuruş bir T L yapar. Bulduk. Hadi gelelim buna. Öğretmenim burada T L'ler var. T L'ler kalsın. Önce kuruşları yapalım. elli, yetmiş beş, yirmi beş daha yetmiş beş, on daha seksen beş, beş daha doksan. doksan kuruşum var ama iki de T L'm var. Önce T L yazılır. iki T L doksan kuruş. Anlaştık mı kuzularım? Hadi bakalım. Başka sorularımıza geçelim. Gelelim bakalım. Buradaki param ne kadar? elli. Topla. elli, yirmi ve on. Toplarsam ne olur çocuklar? seksen T L. Param neymiş? seksen. Ama alacağım top ne kadar? yetmiş yedi. Artan param, büyük param çok, ödeyeceğim az. O zaman ne yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. Hoppa. Sıf-, şurada yapalım. seksenden yetmiş yedi çıkar. Sıfırdan yedi çıkmaz, komşuya gittik, on oldu. Burası yedi kaldı. ondan yedi çıktı üç, yediden yedi çıktı sıfır. Yani artan param nedir çocuklar? üç T L. Neymiş? üç T L. Gelelim bir sonraki sorumuza. Toplayalım bakalım. on, yirmi, yirmi beş. Param ne kadarmış? yirmi beş. Acaba bunu alabilir miyim? Tabii alırsın çocuklar. Bu yirmi bir T L'ymiş. Ödenecek para yirmi bir T L. yirmi beşten yirmi bir çıkarırsam ne kalır çocuklar? yirmi beşten yirmi bir çıkarırsam dört T L'm kalır çocuklar. dört T L, T L işaretinde yaptım. Gelelim buraya. Öğretmenim bu oyuncak ayıyı almak istiyorum. Param yeter mi? Deneyelim aslan. Hiç problem yok. Bakalım on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Hmm, olmaz galiba on, on, bir, bir. Toplarsam yirmi iki T L. Benim param yirmi iki T L. Almak istediğim ödenecek olan yirmi sekiz T L. Alabilir miyim? Tabii ki alamazsınız. Öğretmenden borç istemeniz lazım. Geri borcunuzu ödeyeceksiniz ama. Zaten benim kuzularım ödüyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Büyük paradan küçük parayı çıkaracağız ki aradaki farkı bulalım. yirmi sekizden yirmi ikiyi çıkarırsam altı çocuklar. Neymiş eksik kalan param? altı T L. Anlaştık mı? Duyamadım. Anlaştık anlaştık. Gelelim buna.
Bisiklet almak istiyorum. doksan altı T L'ye bisiklet vermezler de biz öyle yaptık. Hadi bakalım. elli var, yirmi var, on var. Toplayalım. ellim var, yirmim var, onum var. Toplarsam e, sıfır, yedi, sekiz, seksen T L param var öğretmenim. seksen. Alacağım şey doksan altı. O zaman ne yapacağım? doksan altıdan büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağım. Arada ne oldu? on altı lira. on altı lira ne oldu arkadaşlar? Eksik param oldu. on altı lira eksik param var. O zaman alamıyoruz. Para biriktirmeye devam. Gelelim son etkinliğimize. Kapatmayın son etkinliğimiz kuzularım benim. Gelelim arkadaşlar, böyle bir tablo verilmiş. Bu toplam ne kadar para diyor. Hadi bakalım hesaplayalım. beş kuruş bir tane. beş yazıyorum o zaman. on kuruş bir tane. on yazıyorum. üç tane yirmi beş kuruş. O zaman ne yapacaksınız? Hemen yirmi beş çarpı üç. yirmi beş çarpı üç. Ee, yirmi beş çarpı üç. Siz çarpma işlemini öğrendiniz değil mi? Evet öğrendiniz. üç kere beş on beş, on beşin beşi elde var bir. üç kere iki altı, bir daha yetmiş beş. Ne oldu bu? yetmiş beş. Öğretmen ben böyle çarpma yapamıyorum diyorsan üç tane yirmi beşi toplayacaksın. yirmi beş artı yirmi beş artı yirmi beş. O da eşittir yetmiş beş. Bu yetmiş beş kuruş. Bu elli kuruş. Bu iki T L. iki T L ne demek? Aynı zamanda iki yüz kuruş demek. Hadi bakalım bunları toplayalım çocuklar. Bunların hepsini ben şöyle bir yan tarafa yazsam. iki yüz, elli, yetmiş beş, on artı beş. Topluyorum. beş, beş daha on, on, sıfır elde var bir. yedi, beş daha on iki. Bir daha on üç. Bir daha on dört. on dördün dördü elde var bir. iki, bir daha üç. Ne oldu? üç yüz kırk kuruş. üç yüz kırk kuruş demek çocuklar. üç yüz kuruş üç T L kırk kuruş demek. Neymiş? üç T L kırk kuruş demek. Bir sonrakini yapalım öğretmenim. iki tane beş. Betül Hanım beş beş daha on kuruş buradan alırsın. on kuruşun hiç yok. iki tane yirmi beş kuruş elli kuruşun olur. iki tane elli kuruş yüz kuruşun olur. üç tane üç lira üç T L'nin olur. Yani üç T L üç yüz kuruş demek. Hadi bunların hepsini toplarsak. Bir sonrakini yapıyorum arkadaşlar. üç yüz, yüz, evet, elli, evet ve iki tane beş, on. Toplarsam bunların hepsini sıfır, altı, dört. dört yüz altmış kuruş oldu. dört yüz altmış kuruş. dört yüz altmış kuruş ne demek? Bakın hemen bazıları cevapladı. dört T L altmış kuruş demek. Anlaştık mı? Evet, bir sonrakine başlayalım çocuklar. beş kuruş, iki tane on kuruş, on, yirmi, yirmi kuruş, üç tane yirmi beş kuruş, iki tane yirmi beş kuruş, yirmi beş, yirmi beş, elli kuruş. Özür dilerim. Bir tane elli kuruş, yine elli kuruş. iki tane iki lira, bir lira, iki lira, iki T L demek. iki T L demek ne demek? iki yüz kuruş demek. Ne oldu? iki yüz kuruş oldu. Zamanımız da bayağı gitmiş. Hadi toplayalım bunu da, bu son olsun. Ne yaptık arkadaşlar? iki yüz. Sonra bu elli. Sonra bu elli. Sonra bu yirmi. Ve son, en son olarak bu beş. Toplarsam hepsini beş. beş, on, iki daha on iki, on ikinin ikisi elde var. bir, iki, bir daha üç. üç yüz yirmi beş kuruş. Neymiş? üç yüz yirmi beş kuruş. üç yüz yirmi beş kuruş ne demek? Tabii ki üç T L yirmi beş kuruş demek. Çocuklar bunu da siz kendiniz yapın. Bugünlük dersimiz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni var gücüyle din, benim var gücüyle dinlediğiniz için, var gücünüzle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evdeki mektep buraya kadar. Kendinize dikkat edin. Bol bol para çalıştırmaları yapın. Hoşça kalın.